Merhaba sevgili arkadaşlar. Ticaret Hukuku dersinin ticari işletme, tacir, ticari iş ve ticari yargı ünitesinde ticari işletmenin tanım ve unsurları, mal varlığı, merkez ve şubesi, ticari işletmenin devri ve birleşmesi, ticari işletme rehni, tacir sıfatı ve tacir olmanın sonuçları, ticari iş ve sonuçları ile ticari yargı gibi Türk Ticaret Kanunu'ndaki düzenlemelerin hareket noktası olan temel kavram ve konular üzerinde duracağız. Ticaret Kanunu'nun on birinci maddesinin birinci fıkrasına göre ticari işletme, esnaf işletmesi için öngörülen sınırı aşan düzeyde gelir sağlamayı hedef tutan faaliyetlerin devamlı ve bağımsız şekilde yürütüldüğü işletmedir. Bu tanımdan hareketle ticari işletmenin unsurları şunlardır. bir. İşletmenin esnaf işletmesi için öngörülen sınırı aşan düzeyde gelir sağlamayı hedef tutan faaliyetler göstermesi. iki. Bu faaliyetlerin devamlı ve bağımsız şekilde yürütülmesidir. Ticari işletmenin mal varlığı, tacirin işletmeye ayırdığı, başka bir ifadeyle ticari faaliyetlere özgülediği değerlerin toplamını ifade eder. İşletmenin mal varlığı unsurları genellikle maddi, maddi olmayan unsurlar şeklinde iki ana gruba ayrılarak incelenmektedir. Maddi unsurlar el ile tutulan, gözle görülen yani somut varlığı olan değerlerdir. Tesisat, işletme sermayesi, ham madde, üretilen mallar, stok mallar gibi. Maddi olmayan unsurlar ise özellikle ticaret unvanı, işletme adı, marka, patent, know-how, endüstriyel tasarım, fikir ve sanat eserleri üzerindeki haklar gibi ekonomik değer olan fakat cismani varlığı olmayan veya varlığı bir bütün olarak görülemeyen hakları ifade eder. Ticari işletmede merkez, bir işletmenin idari, ticari ve hukuki yönden faaliyetlerinin toplandığı ve işlemlerinin yürütüldüğü yerdir. Bazen bir işletmenin çeşitli birimleri farklı yerlerde bulunabilir. Örneğin teknik birimler, depolar veya şantiyeler idari ve hukuki birimlerin bulunduğu yerden farklı bir yerde olabilir. Böyle bir durumda idari ve hukuki işlemler nerede yürütülüyor ise o yer ticari işletmenin merkezi olarak kabul edilecektir. Ticaret Kanunu şubenin tanımına yer vermemiştir. Ancak şube için şu üç unsurun varlığı aranmaktadır. bir. İç ilişkide bağımlılık. Bu unsur şubenin idari açıdan merkeze bağlı olmasını ifade eder. iki. Dış ilişkilerde bağımsızlık. Bu unsur şubenin merkezin yaptığı işler türünden işleri kendi müşterileri ile bağımsız şekilde yapabilmesini ifade eder.
üç. Yer ve yönetim ayrılığı. Şube, işletmenin gelişen ve yaygınlaşan işlerinin değişik yerlerde ve oradan yürütülmesi amacıyla oluşturulduğuna göre yer ve yönetim bakımından merkezden ayrı olması gerekmektedir. Bu açıdan şubenin kendi başında ayrı bir yönetimi vardır. Bir yerin şube sayılmasının sonuçları şunlardır. bir. Ticaret Kanunu kırkıncı maddesinin üçüncü fıkrasına göre merkezi Türkiye'de olan şubeler bulundukları yer siciline tescil edilir. iki. Ticaret Kanunu kırk sekizinci maddesinin birinci fıkrasına göre her şube, şube olduğunu da belirterek merkezin ünvanını kullanmalıdır. Bu ünvana şube ile ilgili ekler yapılabilir. Borçlar Kanunu beş yüz kırk dokuzuncu maddesine göre ticari temsilcinin yetkisi şube ile sınırlanabilir. dört. Ticaret Kanunu on birinci maddesinin üçüncü fıkrası ve Borçlar Kanunu iki yüz ikinci maddesi uyarınca yapılacak işletme devirlerinde devrin kapsamına şubeler de dahildir. beş. Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun on dördüncü maddesinin birinci fıkrası ve İcra İflas Kanunu ellinci maddesi uyarınca bir şubenin işlemlerinden doğan uyuşmazlıklarda şubenin olduğu yerde de dava açılabilir ve takip yapılabilir. Fakat iflas davası işletmenin merkezinin olduğu yerde açılır. Ticari işletmenin devri ve başka bir işletme ile birleşmesine ilişkin hükümler Borçlar Kanunu madde iki yüz iki ve madde iki yüz üçte yer alır. Borçlar Kanunu madde iki yüz ikide bir mal varlığı veya işletmenin aktif ve pasifleriyle birlikte devredilmesi, Borçlar Kanunu madde iki yüz üçte ise bir işletmenin diğer bir işletme ile birleşmesi ve şekil değiştirmesi düzenlenmiştir. Şirket birleşmeleri konusunda Ticaret Kanunu'nda külli halefiyet ilkesi yürürlükte olduğundan birleşmenin kesinleşmesiyle birleşen şirketlerin tüm hak ve borçları çatısı altında birleşilen şirkete geçer. Borçlar Kanunu madde iki yüz iki, işletmenin devri halinde alacaklıların rızasını aramaksızın borçların da devrini mümkün kılmış, fakat işletme alacaklılarını korumak için bir önlem olarak devralan ile birlikte işletmeyi devredenin de iki yıl süre ile müteselsilen sorumlu olmasını hükme bağlamış. Borçlar Kanunu madde iki yüz iki ve Ticaret Kanunu madde on bir uyarınca devrin koşulları şunlardır. bir. Ticari işletmenin bir bütün olarak yani aktif ve pasifiyle birlikte devredilmesi gerekir. iki. Devrin şekli açısından Ticaret Kanunu on birinci maddesinin üçüncü fıkrasında ticari işletmenin içerdiği mal varlığı unsurlarının devri için zorunlu tasarruf işlemlerinin ayrı ayrı yapılmasına gerek olmaksızın bir bütün halde devredilebileceği, devir sözleşmesinin yazılı olarak yapılacağı ve ticaret siciline tescil ve ilan edileceği düzenlenmiştir.
üç. Tekelleşmenin önlenmesini amaçlayan rekabetin korunması hakkındaki kanunun yedinci maddesinin ikinci fıkrası ve ilgili mevzuat hükümleri uyarınca bir işletmenin devri veya başka bir işletme ile birleşmesi için izin alınması gereken hallerde rekabet kuruluna başvurularak izin alınması da zorunludur. Ticari işletme rehni konusuna gelecek olursak, Medeni Kanun dokuz yüz otuz dokuzuncu maddesinin birinci fıkrası ayrık durumlar dışında diyerek alacaklıya zilyetlik devredilmeksizin bir sicile kayıt yolu ile taşınır rehni kurulabilmesini sağlayan istisnalara değinmiştir. Bu istisnalar arasında konumuzu oluşturan ticari işletme rehni de yer alır. Ticari işletme rehni bin dokuz yüz yetmiş bir tarihli Ticari İşletme Rehni Kanunu'nda düzenlenmiştir. Ticari İşletme Rehni Kanunu madde ikide rehnin tarafları sınırlayıcı şekilde sayılmıştır. Rehin veren taraf, işletmenin sahibi olan gerçek veya tüzel kişidir. Bu kişi tacir ya da esnaf olabilir. Kanun koyucu ticari işletme yanında esnaf işletmesinin de aynı yolla rehnedilebilmesine olanak tanımıştır. Rehin alan tarafı kanun üç grup halinde saymıştır. Birincisi, tüzel kişiliğe sahip ve sermaye şirketi olarak kurulmuş kredi kurumları, örneğin bankalar. İkincisi, kredili satış yapan gerçek ve tüzel kişiliğe sahip müesseseler. Üçüncüsü ise kooperatiflerdir. Ticari işletme rehninin kapsamı üzerine durmak gerekirse, ticari işletmenin mal varlığına dahil olan bütün unsurlar rehin kapsamına dahil edilmemiş, kapsam sınırlandırılmıştır. Ticari İşletme Rehni Kanunu madde üçe göre ticari işletme rehni şu unsurları kapsar. bir. Ticaret ünvanı, işletme adı. iki. Rehnin tescili sırasında mevcut ve işletme faaliyetine özgülenmiş olan makine, araç, alet ve motorlu nakil araçları. üç. Marka, patent, lisans gibi sınai haklar. Ticari İşletme Rehni Kanunu'nun üçüncü maddesinin ilk iki bendinde sayılan hususlar mutlaka rehin kapsamı içinde yer alır. Buna karşılık üçüncü bentte sayılan haklar, yani marka, patent, lisans gibi sınai haklar istendiği takdirde rehin kapsamı dışında tutulabilir. Ticari işletme rehninin kurulmasında öncelikle işletmenin kayıtlı olduğu ticaret veya esnaf ve sanatkar sicili bölgesinde yetkili olan noterce rehin sözleşmesi düzenlenir. Sözleşmede rehne dahil unsurların tam listesi ayırt edici özellikleriyle birlikte yer alır. Daha sonra borçlu veya alacaklının talebi üzerine ticaret veya esnaf ve sanatkar siciline kayıt gerekir. Kayıt sözleşme tarihinden itibaren on gün içinde yaptırılmalıdır.
Usulüne uygun olarak kurulan ticari işletme rehininin sonuçları şunlardır. bir. Tarafların borcun zamanında ödenmemesi halinde rehin konusu malların mülkiyetinin doğrudan doğruya alacaklıya geçmesi konusunda anlaşmaları geçersizdir. iki. Rehinden haberi olmaksızın sicil bölgesi dışında rehinli malları iktisap etmiş olanların iyi niyeti korunur. Ticari işletme rehininin sonuçlarına devam ediyoruz. üç. Aynı işletme üzerinde birden fazla rehin kurulabilir. Bu olasılıkta borç ödenmezse rehnin tesis edildiği tarihe bakılır. Eski tarihli olan rehnin önceliği vardır. dört. İşletme sahibi işletmesinin faaliyetlerine devam edebilmesi için her türlü işlemleri yapabilme yetkisine sahiptir. beş. İşletme sahibi borcunu zamanında ödemediği takdirde alacaklı rehin konusu mallara ilişkin olarak İcra İflas Kanunu uyarınca taşınır rehninin paraya çevrilmesi hükümlerine göre talepte bulunur. altı. İşletme devredilse dahi rehin hakkı aynı nitelikte olduğundan rehinli alacaklı hakkını herkese karşı ileri sürebilir. yedi. Ticari İşletme Rehni Kanunu'nda özel hüküm bulunmayan hususlarda uygun düşmesi koşuluyla Medeni Kanun'un taşınmaz rehnine ilişkin hükümleri uygulanır. Tacir sıfatının kazanılması konusuna gelecek olursak, Ticaret Kanunu'nun on ikinci maddesinin birinci fıkrası uyarınca bir ticari işletmeyi kısmen de olsa kendi adına işleten kişiye tacir denir. Şu halde bir gerçek kişinin tacir sıfatını kazanabilmesi için şu üç koşulun birlikte gerçekleşmesi gerekmektedir. bir. Bir ticari işletmenin mevcut olması. iki. Gerçek kişinin bu işletmeyi çalıştırması. Ve üç. Gerçek kişinin ticari işletmeyi kısmen de olsa kendi adına işletmesi. Ticaret yapması yasak veya izne, ruhsata bağlı olanların tacir sayılıp sayılamayacağı hususu önemlidir. Öyle bazı meslekler vardır ki bunların ticaret yapmaları bağlı oldukları özel mevzuat gereği yasaktır. Örneğin devlet memuru, öğretim üyesi, yargıç, noter ve avukatlarda olduğu gibi. Ticaret Kanunu'nun on dördüncü maddesinin birinci fıkrası uyarınca eğer kişi yasak olduğu halde ticaretle uğraşırsa yine de tacir sayılacaktır. Üzerinde durulması gereken başka bir husus, bazı ticari faaliyetlerin icrası için belirli makamların izni veya ruhsat alınması gerekmektedir. Eczaneler, özel dershaneler, ödünç para verme işleriyle uğraşmak için kurulan işletmeler, yabancıların izinle yapabilecekleri işler buna örnek olarak verilebilir.
Ticaret Kanunu madde on üçe göre sahip oldukları ticari işletmeyi yasal temsilci aracılığıyla işleten küçük ve kısıtlılar da tacir sayılır. Fakat cezai sorumluluk yasal temsilcidedir. Bu nedenle örneğin hileli iflas halinde cezai yaptırım yasal temsilciye uygulanır. Tüzel kişilerde tacir sıfatının kazanılmasına gelecek olursak, ticaret şirketleri yani kolektif, adi komandit, sermayesi paylara bölünmüş komandit, anonim, limited şirketleri ile kooperatifler ticaret siciline kayıt yapıldığı anda tüzel kişilik ve aynı anda tacir sıfatını kazanırlar. Dolayısıyla ticaret şirketlerine ait işletmeler doğrudan ticari işletme niteliğinde sayılır. Ticaret Kanunu madde on altı uyarınca derneklerin tacir sıfatını kazanabilmeleri için amaçlarına varmak için ticari işletme işletmeleri ve ayrıca kamu yararına dernek olmamaları gerekir. Bu iki şartın varlığı halinde dernekler tacir sıfatı kazanır. Örneğin lokanta işleten Fakirlere Yardım Derneği tacir sıfatını kazanır. Buna karşılık Afyonkarahisar Maden Suyu işletmesini çalıştıran Kızılay kamu yararına bir dernek olduğu için tacir değildir. Vakıflar açısından baktığımızda Ticaret Kanunu madde on altıya göre vakıfların tacir sıfatını kazanabilmeleri, amaçlarına varmak için ticari işletme işletmeleri ve ayrıca gelirlerinin yarısından fazlasını kamu görevi niteliğindeki işlere harcamamalarına bağlıdır. Ticaret Kanunu madde on altıya göre kendi kuruluş kanunları gereğince özel hukuk hükümlerine göre yönetilmek veya ticari şekilde işletilmek üzere devlet, il özel idaresi, belediye ve köy ile diğer kamu tüzel kişileri tarafından kurulan kurum ve kuruluşlar da tacir sayılırlar. Bu kapsamda kamu iktisadi teşebbüsleri ile diğer kurum ve kuruluşlar yer alır. Donatma iştirakine gelecek olursak, donatma iştirakinin tüzel kişiliği yoktur. Ancak Ticaret Kanunu madde on yedi donatma iştirakini doğrudan tacirlere ilişkin hükümlere tabi tutmuştur. Şimdi de tacir olmanın sonuçları üzerine duralım. Tacir olmanın beraberinde getirdiği sonuçların bir kısmı hak, bir kısmı ise yükümlülük niteliğindedir. Bu sonuçların birçoğu Ticaret Kanunu madde on sekiz ila yirmi üç arasında, diğerleri ise Ticaret Kanunu'nun başka maddelerinde veya başka kanunlarda yer almıştır. Tacir olmanın sonuçları açısından öne çıkanlar genel başlıklarıyla şunlardır. bir. Basiretli bir iş adamı gibi davranma. iki. Ücret ve faiz isteme hakkı. üç. Ücret ve cezai şartın azaltılmasını isteyememe. dört. Fatura düzenlemek. beş. Fatura ve teyit mektubuna itiraz etmek.
Bazı işler bakımından her iki tarafın tacir olmasına bağlı olarak mevzuatımızda özel hükümler sevk edilmiştir. Bunlar üç başlık halinde sıralanabilir. bir. Bir takım ihbar ve ihtarlar için şekle uyma gereği. Ticaret Kanunu on sekizinci maddesi üçüncü fıkrası uyarınca tacirler arasında diğer tarafı temerrüde düşürmek, sözleşmeden dönmek veya sözleşmeyi feshetmek amacıyla yapılacak ihbar veya ihtarların noter aracılığı, taahhütlü mektup, telgraf ya da güvenli elektronik imza kullanılarak kayıtlı elektronik posta sistemi yollarından birisiyle yapılmaları gerekir. iki. Hapis hakkını kullanmada kolaylıktan yararlanma. Medeni Kanun dokuz yüz ellinci maddesinin ikinci fıkrası uyarınca tacirler alacak ile zilyetlik arasında bağlantı olmasa bile hapis hakkı kullanabilmektedir. üç. Ticari satış ve mal değişimi sözleşmelerinde özel hükümlere tabi olma. Ticaret Kanunu madde yirmi üçte tacirler arasında yapılan ticari satış ve mal değişimi sözleşmelerinin kural olarak Borçlar Kanunu ilgili hükümlerine bağlı olduğu belirtildikten sonra bu tür sözleşmeler hakkında özel bazı hükümlere de yer verilmiştir. Ticari iş, adi nitelikte olmayan işleri ifade eden bir kavramdır. Bu ayrımın temel önemi adi işlerin başta Medeni Kanun ve Borçlar Kanunu olmak üzere genel hükümlere, ticari işlerin ise ticari hükümlere tabi olmasında görülür. Ticari işin ölçütlerine gelecek olursak, hangi işlerin ticari nitelik taşıdığı konusunda Ticaret Kanunu madde üç ve madde on dokuzda düzenlemeler yer almaktadır. Bu düzenlemeler uyarınca bir işin ticari sayılabilmesi için şu dört ölçütten en az birisine uygunluk taşıması gerekir. Birinci ölçüt, Ticaret Kanunu'nda düzenlenen işler. Ticaret Kanunu madde üç uyarınca bu Ticaret Kanunu'nda düzenlenen hususlar tarafların tacir olup olmadığına veya işin ticari işletmeyi ilgilendirip ilgilendirmediğine bakılmaksızın ticaridir. Örneğin iki esnaf arasında çek düzenlenmesi, at arabasıyla taşımacılık yapılması veya birkaç kişinin bir araya gelip ticaret şirketi kurması ticari iştir. Ticari işin ölçütlerine devam ediyoruz. İkinci ölçüt, bir ticari işletmeyi ilgilendiren işler. Ticaret Kanunu madde üçe göre bu kanunda düzenlenmiş olmayan fakat bir ticari işletmeyi ilgilendiren işlem ve fiiller de ticaridir. Örneğin bir ticari işletmeye atölye inşası için bir mimar ile istisna sözleşmesi yapılmasında işin doğrudan ya da dolaylı olarak işletmeyi ilgilendirdiği görülmektedir.
Üçüncü ölçüt, ticari iş karinesi. Bu ölçüte göre Ticaret Kanunu'nun on dokuzuncu maddesinin birinci fıkrası uyarınca bir tacirin borçlarının geniş ifadeyle her türlü iş, işlem ve eyleminin ticari olması kuraldır. Dolayısıyla tacirlerin yaptıkları işlerin ticari işletmeleriyle ilgili olduğu varsayılır. Dördüncü ölçüt, taraflardan birisi için ticari olan sözleşmeler. Ticaret Kanunu'nun on dokuzuncu maddesinin ikinci fıkrasında öngörülmüş olan son ölçüt uyarınca taraflardan birisi için ticari iş niteliğinde olan sözleşmeler diğer taraf için de ticari sayılır. Örneğin bir esnaf, memur ya da öğrenci ile bir tacir arasındaki herhangi bir sözleşme, tacir olmayan taraf için de kural olarak ticari niteliktedir. Bir işin ticari iş olmasının bazı sonuçları bulunmaktadır. Bunların en başında ticari işlerde teselsül karinesi gelir. Ticaret Kanunu yedinci maddesinin birinci fıkrası uyarınca ticari borçlarda taraflar aksini kararlaştırmamışlarsa müteselsil sorumluluk söz konusudur. Bir işin ticari sayılması adi işlere oranla faiz bakımından da bir takım farklılıklar yaratmaktadır. Ticari işlerde faizin özellikleri şunlardır. A. Ticari nitelikteki tüketim ödüncü sözleşmesinde taraflarca öngörülmemiş olsa bile ana para faizi istenebilir. B. Ticari işlerde istisnaen de olsa faize faiz yürütülebilir. C. Ticari işlerde adi işlerdekinden daha yüksek bir oranda temerrüt faizi istenebilir. Ticari işlere bağlanan sonuçlar bakımından zaman aşımı sürelerine de değinmek gerekir. Ticaret Kanunu madde altı hükmüne göre ticari hükümler koyan kanunlarda öngörülen zaman aşımı süreleri Ticaret Kanunu'nda aksine düzenleme yoksa sözleşme ile değiştirilemez. Ticari işlere bağlanan sonuçlar bakımından üzerinde duracağımız son husus en yüksek sınırı aşan işlemlerin hukuki durumudur. Ticaret Kanunu'nun bin beş yüz otuzuncu maddesinin birinci fıkrasına göre bir sözleşme uyarınca yerine getirilmesi gereken edimler hakkında kanun veya yetkili makamların kabul etmiş olduğu en yüksek sınırı aşan sözleşmeler en yüksek sınır üzerinden yapılmış sayılır ve sınırı aşan kısım hatayen yapılmış olsa bile geri alınır. Ticaret Kanunu'nun bin beş yüz otuzuncu maddesinin birinci fıkrası ekonomik açıdan zayıf tarafı korumaya amaçlayan kamu düzenine ilişkin bir hüküm olup özellikle savaş, ekonomik kriz, ayaklanma, deprem gibi olağanüstü haller ile fiyatı resmi olarak saptanan mal ve hizmetler açısından büyük önem taşır.
Şimdi de ticari yargı üzerine duralım. Bir davanın ticari olması, davanın görüleceği mahkeme, davada uygulanacak ispat kuralları ve mahkemenin uygulayacağı yargılama usulü yönlerinden önemlidir. Hangi davaların ticari dava olduğunu belirlememiz gerekmektedir. Hemen belirtelim ki ticari iş kavramı ve ölçütleri ile ticari dava ve türleri birbirine paralel kavramlar değildir. Bazen iş ticari olmasına rağmen ticari davanın konusuna girmez. Şu halde ticari işin ölçütleri ile ticari davanın ölçütleri birbirinden farklıdır. Ticaret Kanunu'nun dördüncü maddesinin birinci fıkrasında belirtilen davalar ile Ticaret Kanunu'nda düzenlenen hususlardan doğan davalar, örneğin taşıma, ticaret sicili, acente, kıymetli evrak, ticaret şirketleri, cari hesapla ilgili davalar mutlak ticari davadır. Özel bazı kanunlar düzenledikleri hususların ticari dava konusu olacağını veya ticaret mahkemesinde görüleceğini açıkça düzenlemiştir. Örneğin finansal kiralama sözleşmesinden doğan davalar, Kooperatifler Kanunu'na dayanan davalar, iflas davasında olduğu gibi. Bu davalar da ticari davadır. Ticaret Kanunu dördüncü maddesinin birinci fıkrası uyarınca az önce belirttiğimiz iki grup ticari davanın kapsamı dışında kalan hususlardan doğan davalar ancak her iki tarafın ticari işletmesiyle ilgili ise ticari dava sayılır. Uygulamada çok sık kullanılan satım, kira, ödünç, eser, hizmet gibi sözleşmelerden doğan uyuşmazlıkların ticari davaya konu olabilmesi için her iki tarafın ticari işletmesiyle ilgili olmaları şarttır. Örneğin bir tacir başka bir tacirden evi için klima satın alırsa, Ticaret Kanunu'nun on dokuzuncu maddesinin ikinci fıkrası uyarınca bu iş ticari nitelikte olmakla birlikte bu işten diyelim ki satış bedelinin ödenmemesinden doğan uyuşmazlık her iki tarafın ticari işletmesiyle ilgili bulunmadığı için ticari davaya konu olmaz. Ticaret Kanunu'nun beşinci maddesinin birinci fıkrası ile Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun ikinci maddesi birlikte değerlendirildiğinde aksine özel hüküm bulunmayan hallerde ticari davalar eğer ticaret mahkemesi varsa ticaret mahkemesinde, ticaret mahkemesi yoksa asliye hukuk mahkemesinde görülür. Ticari davalarda deliller ve bunların ileri sürülmesi hukuk muhakemeleri kanunu hükümlerine tabidir. Bununla birlikte ticari davalarda farklı ya da ek bazı ispat araçlarından yararlanma olanağı vardır. Örneğin yazılı delil ile kanıtlanması gereken hususlarda ticari defterlerle ispat olanağı vardır. Ticari davalarda uygulanacak usul de hukuk muhakemeleri kanunu hükümlerine tabidir. Ticaret Kanunu'nda bazı ticari davaların daha hızlı karara bağlanabilmesi için basit yargılama usulü uygulanacağı öngörülmüştür.
Ticaret Kanunu bin beş yüz yirmi birinci madde kapsamındaki şirket davaları buna örnek olarak verilebilir.